Nasıl bir tuzakmış böyle. Oh, silahım orada kaldı. Şimdi biraz yatalım. Ah. Sercan. Sercan mı? Sercan gitmişti. Ela. Sana uyuma demiştim. Yoksa gidersin de demiştim. Ama sen beni dinlemedin. Sadece üç kişi kaldık. Ama sadece benim kalmam lazım canım arkadaşım. Oh, köy halkında üç kişi kaldı. Ben Mali, yani Muhammed Ali. Sara! Ah, ne oldu Mali?